Bu işi Nurettin hocamızdan öğrendim. Kendisi çok değerli bir hocamızdır. Halk eğitimin açtığı kurs, kursta öğrendim. Ve öğrendikten sonra çok keyif almaya başladım. Yani devam ettirmek istedim. Kendi iş yerimde kendi atölyemi kurdum. Küçük bir yer. Şu an halen devam ediyorum. Yani insanların bu taşa ilgisini gördükçe biraz daha istekli çalışmaya başladım. Yaptığım ürünleri birçoğunu sattım. Halen de devam ediyorum zaten. Çünkü insanlar yani bu bazalt taşını kendi kültürümüz olduğu için, kendi geleneğimiz olduğu için çok benimsiyorlar. Ve onların bu ilgisini gördükçe ben de mesela çok e, şevkle çalışmaya başladım. Şevkle işimi yapmaya başladım. Yani daha istekli yapıyorum. Çünkü halkımız gerçekten bu bazalt taşına çok değer veriyor. Ben ilk kursa başladığım zaman yani herhangi bir şeyim yoktu, yani taşa bir merakım yoktu. Hocanın yanında öğrendim. Bir, bir yıldan fazladır yapıyorum zaten bu işi. Yani ilk kurs döneminde iki buçuk ay biz kurs gördük. Bu iki buçuk ay içinde ben altı parça malzeme yaptım. Ve yaptığım malzemeleri kurs bittikten sonra dükkanıma getirdim, iş yerime getirdim. Şu an herhangi ikimizin de yani öyle büyük bir yerimiz yok. Yani bu işi sürdürebilmek için, bu işi gelecek nesle aktarabilmek için, yani bu işin kaybolmaması için, bu bazalt taşı oymacılığı işi şu an Diyarbakır içinde yani yapan pek nadir insan var. Yani bu işi devam ettirmek için yeni neslin bu işe girmesi lazım. Bu işi yeni nesil yapmasa ilerleyen zamanlarda bu iş makineye dönecek. Makineye döndüğü zaman el ustalığı kalmayacak. Yani bir kültürümüz kaybolacak kısacası. Yani bizim istediğimiz şey belediyelerimizden, valiliğimizden bize, hocamıza bir yer tahsis etmesi, bu işi devam ettirebilmemiz için halk eğitimin kurs açması, yani yeni nesli bu işe alıştırmak için öyle bir isteğimiz var. Yani bu isteğimiz yerine gelirse en azından bu Diyarbakır'ın bir geleneği kaybolmaz, bir kültürü kaybolmaz. Bu taş oymacılığı gelecek nesle ulaşır, devam eder.